Evet, merhabalar. Şimdi yirmi ikinci günü yedik. yirmi birinci gündeyiz. Bu aralar endemik Türkiye geneli çözdüm. Yani iki gündür çözüyorum. E, tam bitsin de ondan sonra video çekeyim dedim. Şimdi bitirdik endemiği. Endemik nasıl geçti? İlk önce A Y T feni bence orta ve üzeriydi. Ben fen çözerken çok uğraştım. Yani en azından fizik ve biyoloji, e, fizik ve kimyada uğraştırıcı sorular olduğunu düşünüyorum. Kolay sorular da vardı ama. Ben T Y T'sinin normal bir seviyeye göre daha zor olduğunu düşünüyorum. Matematikte otuz beş soru falan anca işaretleyebildim. Yani normalde otuz yedi otuz sekiz, hani iki soru kaçıyor. Belki bir problem, bir geometri kaçıyordu. T Y T'sinde çok kaçtı bu sefer. Yani hiç beklediğim gibi gelmedi. Onun sebebi de şey, çok zaman ayıramadım. Türkçe'de, Türkçe'de o kadar tıkandım ki bir zaman, bazı zamanlar. Zamanı çarçur edip geçtim T Y T'sinde. A Y T'sinde de matematik çok zor değildi ama şey soruları, trigonometri soruları inanılmaz güzeldi. Zaten birim çember sorusu yoktu sanırım. Birim çember sorusu yoktu. Hepsi böyle, e, açılım sorusu vardı. Yani yarım açı vardı. Başka, başka, başka <laughs> hatırlamıyorum. Fen, fen zordu ama. Yani fen normale göre gayet zor olduğunu düşünüyorum. Onun harici başka ne yapıyorum? Barış denemelerini çözmeye devam ediyorum. Yarın artık barış denemelerini kapatacağım. Onun da videosunu çekerim. Hani nasıl, ne düşünüyorum barış denemeleri hakkında. Ama barış denemelerini gerçekten çok beğendim ve şu sınava kadar, şimdi üç D çözemiyorsunuz. Niye? Ee, yeniletmediler ama barış denemelerini yüzde yüz beş tane deneme var zaten. Çözmeniz lazım. Motivasyonumuzu tutmaya devam ediyoruz. yirmi bir gün kaldı ve yirmi bir günü en iyi şekilde değerlendirip istediğimiz yerlere ulaşmaya çalışacağız bundan sonra. Başka yapabileceğimiz bir şey yok çünkü. O yüzden motivasyonunuzu sıkı tutun. Çünkü artık hedeflere ulaşmak için çok az kaldı. Başka diyeceğim bir şey var mı? Başka, e, Apotemi, Apotemi Türkçe'yi bitirdim. Bence Apotemi Türkçe'yi de son yirmi bir gün kalmışken on beş tane mi? Bakayım hemen. Aynen on beş tane T Y T denemesi var. Şu yirmi bir gün içerisinde alıp çözmediyseniz alın çözün. Çok geliştiriyor. İnanılmaz geliştiriyor. Hız kazandırıyor. Çok hızlı bir şekilde Türkçe çözmeye başlıyorsunuz. Kesinlikle çözmenizi tavsiye ettiğim şeylerden biri de Apotemi T Y T Türkçe. Apotemi A Y T'yi daha bitirmedim. Onu da <laughs> umarım bir gün bitireceğiz. Daha on üç deneme var. on üç deneme her gün bir tane çözmem. Ama herhalde bir on beş gün sonra falan anca biter. Yani son beş gün kala falan biteceğini düşünüyorum. Ondan sonra o kalan beş günde de tamamen şeyleri çözeceğim. Ee, Ö S Y M'leri çözmeyi düşünüyorum. Öyle öyle bir plan hazırladım kendime. Siz bu süreçte ne yapıyorsunuz? Endemiye girdiniz mi? Endemiye girdiyseniz sizin için nasıl geçti endemik denemeniz? Onu açıklarsanız sevinirim. Motivasyonunuzu kaybetmeyin ve kendinize iyi bakın.